Akyaka, Muğla ilinin Ula ilçesine bağlı bir beldedir. Hem Muğla'ya hem de Marmaris'e oldukça yakındır. Akyaka'nın bağlı olduğu Ula ilçesi hem mimarisinin sadeliği hem de doğasıyla ön plana çıkar. Akyaka'ya ulaştığınızda ilk dikkatinizi çeken şey mimarisi, yani evleridir. Burada yapılaşma tek tiptir. Rengarenk çiçeklerin süslediği bu evler sokaklarda gezenleri büyüler. Turistlerin ilgisini önemli ölçüde çeken Azmak Nehri denizden bir buçuk kilometre içeri kadar uzanır. Bu nehrin suyu oldukça soğuktur. Sodalı olan bu su oldukça berraktır ve bu suda avlanmak yasaktır. Akyaka'nın sahil kesiminde bu nehri gezmeniz için tekneler bulunmaktadır. Tekneler sazlıkların arasından süzülüp geçerken ördekler de teknelere eşlik eder. Yakın bir zamana kadar gözlerden uzak bir balıkçı köyü olan Akyaka bugün önemli bir turizm merkezidir. Akyaka kendine has mimarisi, beldenin içinden geçen Azmak Nehri ve her an karşılaşabileceğiniz tarihi kalıntılarıyla dikkat çeker. Burayı diğer yerlerden ayıran bir özelliği de sakin bir şehir olmasıdır. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi tatiller diliyorum.